Merhaba arkadaşlar. Prizren Kalesi'ne doğru bir yolculuk yapalım. Hemen çarşının içinden kime sorsanız yolu gösterirler. Ve kısa aralıklarla şöyle Kalaja yazan Kalaja yazan tabelalar var. Onları takip ettiniz mi kalenin yolunu buluyorsunuz. Ama dik, gerçekten çok dik. Yavaş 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 gidersiniz. Söylediklerine göre yolları da yeni yapmışlar. Tırmanması kolay olur diye sanırım. Burası da bir kilise. Ufak bir görüntü alalım. Kosova Prizren'den. Çok da uzak değil. Ama sert bir yokuş. <laughs> Söylenildiğine göre bu kilisede kilitli şu an, rahipler ve rahibeler, papazlar yetiştiriliyormuş. Ortodoks kilisesi yapımından da belli <laughs> artık, geze geze, göre göre taş deseninden, taş renginden anlayabiliyorum Ortodoks kilisesi olduğunu. Kapatmışlar arkadaşlar. Giriş yapamıyoruz. Olsun, sağlık olsun. Prizren'in üst taraflarında kaleye çıkarken böyle bir yapılanma var. Biz devam edelim. Prizren'e göre saat sabah sekiz buçuk, Türkiye'ye göre dokuz buçuk. Bir saat fark var aramızda. Bir saat erken Kosova'da.
Alanya Kalesi bile bu kadar dik değil arkadaşlar. Gerçekten yani sert bir rampası var. Bilginize. İnerken de dikkat edin. Ayağınız kayabilir. Yavaş yavaş inin. Yavaş yavaş çıkın. Böyle güzel bir yapı var. Göstermek istedim size. Restoran olarak kullanılıyor herhalde. Villa Argiro. Sanırım kapalı. <laughs> Girilmesin diye bir tahta çakmışlar. Girip de şuradan bir görüntü alınacak yani. <laughs> Evet arkadaşlar. İtalyan esintileri Arnavutluk ve Kosova'da, Balkan ülkelerinde farklı bir şekilde kendini gösteriyor. Bu bacayı da ne güzel yapmışlar ya Rabbim. Tabii ayrı bir yemek bacası var da bunu ayrı bir şekilde dizayn edilmiş ama çok eskiden kalma yani belli. Çok güzel duruyor. Evet. Sanırım ulaştık arkadaşlar kaleye. Çok güzel dağlar. Çorak değil. Kurak değil. Hep ağaçlık. Toprak verimli. Hey gidi Prizren hey. <laughs> Yani tahminim bir kilometrelik yürüyüşle ulaşabiliyorsunuz. Taş yolu en kısa yoldan yapmışlar. Harita ve kadastro iyi çalışmış <laughs> yolları çizerken.
Herhangi bir ücret alınmıyor. Bilginiz olsun. Durum onu gösteriyor. Evler var. Bu evler de sonradan restore edilmiş herhalde. Prizren'i bir de yüksekten bakalım arkadaşlar. Böyle bir dolanırız. Küçük bir kale. Bir de kalenin öteki tarafını dolanalım arkadaşlar. Şuradan geçiş var sanıyorum.
Herhangi bir bilgi olsa aktaracağım size de. Herhangi bir bilgi var gibi bakalım şurada ama o da haritayı gösteren bir bilgi sanırım. Evet, şöyle bir bilgi var ama harita. Buraya kadar gelmişken arka tarafa da bir çıkalım. Şuradan geçelim.
Yavaş yavaş inişe geçelim. <laughs> Çok güzel. Tabii restore edilmiş o belli de. Ama yine çok güzel yani bu yapıyı ayakta tutmaları. Tarihsel açıdan, kültürel açıdan Kosova için çok iyi.
Evet arkadaşlar, Prizren Kalesi böyle. İnerken biraz daha çekim yaparız. İnişten de ufak bir kesit göstereyim size. Gerçi çıkarken yokuş, yani eğim daha belli oluyor. İnerken eğim az gibi <laughs> ama öyle değil. O kadar temiz hava var ki. Şansıma da yani. Bu Balkanlar turunda üçüncü ve son ülkem Kosova. Şansıma üç ülkede de hava harika. Yarın da Priştine'ye geçeceğim. Orada da iki gün kalacağım. <laughs> İnşallah orada da hava bozmaz böyle. Ama hava güzel de sert arkadaşlar yani. <laughs> Soğuk. Şükür buna da şükür. Prizren Kalesi'nden son görüntüleri alalım. Arkadaşlar burası da Sinan Paşa Camii. TİKA tarafından restore edilmiş. İçinde de böyle küçük bir pazar oluşturulmuş. Günaydın. Yeni yeni açıyorlar. Saat dokuz kırk beş gibi şu an. Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Cami ile sosyal alanlar dip dibe. Öyle uygun görmüşler. Herkesin kültürel anlayışı bambaşka. Şöyle su sesleriyle kahvemizi içip. Günaydın.
Günaydın.
Buradan bir giriş kapısı daha var.
Arkadaşlar, Prizren'deki ikinci bölüm ve son bölümdeki videomu sonlandırırken sizden yine bir ricam var. Abone olup beğeni ya da yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Prizren'den sevgiler, selamlar.